Cep televizyon ekranlarından herkese merhaba. Memleket Masası'nda bugün bir konuğumuz var. Öyle bir konuk ki benim için çok değerli, çok değerli bir abim, üstadım. Kendisi eğitimci, aynı zamanda Sentez Yayınları kurucusu, eğitimci ve her şeyden önce mükemmel gönül dostu, gönül insanı Tekin Çanga bizimle beraber olacak. Tekin Hocam hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Ben de aynı duygularla sana teşekkür ediyorum. Ben de seni çok önemsiyorum.
Allah razı olsun.
Bir gönül dostu olarak davet ettiğin için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam, ne demek? Her zaman burası sizin mekanınız.
Teşekkür ederim.
Bütün Bursalıların olduğu gibi. Hele de konu eğitimse eğitimle alakalı her zaman kapımız size açık biliyorsunuz. Hocam şimdi bugünkü programımızın konusu tek bir konumuz var ve sizinle bu konuyu konuşmak üzere buraya geldik. Eğitim kartı. Öncelikle eğitim karta geçeceğiz. Fakat kısaca Tekin Çanga'yı bir kimdir tanıyalım. Sentez Yayınlarından bahsedelim. Aynı zamanda Bursa Ticaret ve Sanayi Odası üyesisiniz. Eğitimle alakalı bir komitedesiniz. Ondan sonra eğitim karta geçelim. Tekin Çanga kimdir?
Tekin Çanga 1962 doğumlu.
Gençmişsiniz daha hocam.
Teşekkür ederim abi.
Maşallah.
1962 doğumlu. Öğretmen bir babanın çocuğuyum. Üniversiteden sonra babanın başlamış olduğu kitapçılıkla yaşamıma devam ettim. Daha sonra 12-13 sene dershanecilik yaptım. Şimdi de hem okulculuk hem kitapçılık ve yayıncılığı bir arada götürüyoruz. Sentez Yayınları'nın ve Uludağ Koleji'nin de kurucusuyum.
Çok güzel.
İkisini birlikte götürüyoruz. 49. gruptan da Bursa Ticaret ve Sanayi Odası meclis üyesiyim.
Eğitim çok önemli. Tabii Uludağ Koleji demişken benim oğlum da biliyorsunuz. Öğrenciniz. Okuldan çok memnunuz bu arada.
Evet.
Bursa'nın en değerli okulu bana göre. Aile olarak görüyoruz okulumuzu. Okulumuzu da çok seviyoruz ayrıca. Şimdi hocam tabii programımızın süresi kısa olacak. Çünkü tek bir konumuz var. Eğitim kart son günlerde özellikle Türkiye çapında derneğinizin de üzerinde durduğu bir eğitim kart polemiği var Türkiye'de. Açmak gerekirse nedir şu andaki eğitim karttaki son durum?
Şimdi kitapçılar için iki tane önemli milat var. Birisi 2005'te Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz ücretsiz ders kitaplarını vermeye başladı. O döneme kadar kitapçılar dağıtıyorlardı. Fakat bunu direkt kendi ihale yöntemiyle yaptığı için o dönemde sektör çok büyük bir sıkıntı yaşadı.
Tek bir yerden alıyor tabii bu durumda da mesela ihaleyle.
Farklı birkaç konsorsiyumdan alıyor. Fakat kitapçıları ve küçük esnafı devre dışı bıraktığı için o dönemde 3000'e yakın kitapçı, aşağı yukarı 4000 tane falan da, pardon 30.000 taneye yakın da istihdam kaybı oldu. Yani
Of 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 of.
işveren kaybı oldu.
Yani 30 bin kişi işinden oldu. 3000'e yakında kitapçı kapattı diyelim biz buna yani.
Evet, evet, evet.
Ya da işte ticari zarara uğradı.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı yeni bir karar aldı.
Bu karara göre de bu yıl 100 milyon adet kaynak kitap dağıtacak okullara. İlk başta baktığınızda yani bu kadar ekonomik sıkıntının olduğu, bu kadar insanların geçinemez durumda olduğu bir ortamda devletin böyle bir katkı yapması olumsuz bir şey değil. Biz de bunu
Öğrenciler ve veliler adına çok olumlu bir şey.
olumlu olarak bakıyoruz. Fakat sadece geçmişte de bu ders kitaplarında yaşadığımız krizi de göz önüne alarak eğer bu kaynak kitap işi yine kitapçı ve yayıncı atlanarak yapılırsa 8 bine yakın iş yeri, 80 bine yakında insan işsiz kalma tehlikesiyle karşı karşıya.
Eyvah eyvah.
Bunun için biz de Milli Eğitim Bakanlığı'na dernek olarak geliştirmiş olduğumuz bir eğitim kart projesini sunuyoruz.
Derneğimizin adı tam olarak neydi hocam? Onu da açarsak izleyicilerimiz de
EYTED diye Eğitim Yayıncıları Derneği.
Eğitim Yayıncıları Derneği.
Fakat paydaş olarak Yayıncılar Birliği'nden tutun, Kırtasiye Tüketiciler Derneği başta olmak üzere, Yay Bir olmak üzere aşağı yukarı 10'a yakında paydaşımız var bu konuda. Eğitim kartı bir proje olarak biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın takdirine sunuyoruz ve bunun hayata geçirilmesini istiyoruz birkaç sebepten dolayı.
Peki ne olacak? Bu eğitim kartı açmak gerekirse öğrencilere bir kart vereceğiz. Onlar istediği yerden mi bu kaynakları alacak? Yani proje nedir tam olarak hocam?
Şimdi çıkış noktamız şu. Şimdi ders kitaplarında yine fonksiyonu gereği ders kitaplarının tek tip olması büyük bir sıkıntı yaratmamıştı. Çünkü müfredat belli, sistem belli. Ama kaynak kitaplar fonksiyonu gereği çeşitli olmak zorunda.
Hı hı.
Çünkü her çocuğun kazanımı ve algısı, beklentisi çok farklı. Onun için kaynak kitaplarda farklı olmak zorunda. Yayıncılar bunun için on binlerce çeşit kaynak kitap üretiyorlar. Ve hatta bu da yetmiyor. Artık son dönemlerde kişiye özel, inovatif eğitim dediğimiz sistemle kişiye özel soru bankaları ve sistemler hayata geçirilmeye başlandı.
Öğrenciye özel yani.
Öğrenciye özel. Şimdi ne anlama geliyor herkese aynı ders kitabını dağıtmak? Yani 5 kişi doktora gidiyor fakat doktor hepsine farklı hastalıklardan dolayı aynı ilacı veriyor anlamına geliyor. Ya bu devlet bu kadar bütçe ayırıp, bu kadar kağıt harcayıp, bu kadar para harcayıp sonunda da bir sürü eleştiri ve olumsuzluklara rağmen ders kitabında olduğu gibi bir sonuca varmak yerine bizim eğitim kart projesiyle bunu hem kitapçıyı ve yayıncıyı devre dışı bırakmadan hem daha verimli ve daha faydalı bir hale getirmek mümkün.
Peki burada şey mi olacak hocam? Mesela ben eğitim kartı tam olarak izleyicilerimiz anlasın diye söylüyorum. Yani bir örnek veriyorum, kredi kartı boyutunda bir kart mı olacak?
Evet.
O kartla gidip istediği kırtasiyeden istediği kitabı veya istediği kaynağı mı satın alacak ücretsiz olarak? Devlet ona bir kredi mi yükleyecek? Yani düşündüğünüz projede kartın fonksiyonu tam ne olacak?
Şimdi aynı bir kredi kartı olacak.
Hı hı.
Bir kamu bankasıyla yapılabilir bu. Ve velilere belirli bir miktar yüklenecek. Bizim ilk düşündüğümüz
Ve onunla sadece kırtasiye alabilecek veya kitap alabilecek.
sadece kitap ve kırtasiye alabilecek.
Evet.
Hatta bu konuda yayıncılarla bir anlaşma yapılıp belirli bir iskonto oranı da sağlanabilir. Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu proje için ayırdığı miktar yeterli. Hatta bunlara Odalar Borsalar Birliği, ticaret odaları, belediyeler, birçok sosyal sorumluluk projesi kapsamında katkı yapabilirler. Ve biliyorsunuz bu kart, tabii yani geçen sene biliyorsunuz Bursa Büyükşehir Belediyesi de bunu yaptı.
Kart bağışında bulunabilirler öğrencilere, değil mi? Burs veriyormuş gibi.
İzmir Büyükşehir Belediyesi de yaptı. Ve çok da başarılı bir şekilde, çok da faydalı bir şekilde yaptı. Bir de şöyle bir durum var. 18 milyon kart, 18 milyon ailenin evine girecek. Bununla ilgili bir reklam ve sponsor da bulunabilir. Yani bu bütçeyi devletin cebinin dışında çoğaltmak da mümkün.
Eğer doğru kullanılırsa Türk milleti eminim ki yani ben mesela kaç para olduğunu bilmiyorum kitap ama şu an bu yayında söylüyorum işte bir öğrencinin kitap masraflarını kolaylıkla karşılayabilirim.
Evet.
Vatandaşlar buna herhalde pozitif bakacaktır zaten, değil mi?
Kesinlikle hem de ihtiyacını alacağı için gereksiz bir harcamadan kurtulmuş olacak.
Doğru yönetilirse.
Herkes ihtiyacını karşılayacağı için bu proje amacına daha iyi hizmet etmiş olacak. Şey açıdan da, yani siyasi açıdan da toplumsal açıdan da daha çok fayda yaratacak bir proje.
Şu az önce söylediğin şey hala kulağımda duruyor benim. Hani 5 kişi doktora gidiyor. Hastalıklar farklı ama aynı reçeteyi veriyor devlet şu an.
Evet.
Aynı kitapçığı basıyor veriyor. Ben mesela Türkçemde çok iyiyimdir ama matematik zayıfsa benim matematikle alakalı çalışmam lazım. O yüzden gidip matematikle ilgili ek kitaplar almam lazım, değil mi?
Tabii, tabii.
Yoksa herkese aynısını gönderdiğin zaman atıyorum 20 tane matematik sorusu var, 20 tane fen sorusu var. Ben 50 tane matematik çözmek istiyorum çünkü matematiğim zayıf gibi öğrenciler istediğini alabilecek herhalde.
Tabii veya üniversite sınavına hazırlanan bir çocuk. Mesela eşit ağırlıktan çalışıyorsa, örneğin psikoloji ve hukuk girecekse belki de edebiyat ve matematik alacak, fizik, kimya, biyoloji almayacak. Ama mühendislik veya tıp okuyan bir çocuk matematik, kimya, biyoloji alırken edebiyat ve diğerlerine belki ihtiyaç duymayacak. Bunun için daha fonksiyonel bir şey ve daha faydalı bir şey.
Peki eğitim kartı toparlamak gerekirse artık programın sonu.
Son olarak hem Milli Eğitim Bakanlığı'na hem de velilere ne söylemek istersiniz eğitim kartla alakalı?
Bu projeye temel olarak biz karşı değiliz. Ama bunu KOBİ'ler ve esnaf, küçük esnaf, kırtasiyeciler aracılığıyla yapılmasını istiyoruz. Çünkü aynı zamanda kırtasiyeciler ve kitapçılar Anadolu'da çok önemli bir görev üstleniyorlar. Yani aynı zamanda kitap ve kırtasiyeciler bir kültür yuvası. Çünkü kendi çaplarında kültür kitabı da satıyorlar. Eğer bu projeyle bu kitap evleri, Anadolu'da zaten zor durumda olan bu kitap evleri kapanırsa, Türkiye'deki bu pazar tamamen yabancı sermaye ve büyük sermayenin eline, çevrim içinin eline geçmiş olacak. Ve bu da ne demek anlamına geliyor ileriki bir aşamada? Onlar neyi ön plana çıkarırlarsa, neyi isterlerse, neyi uygun fiyattan alırlarsa onları satma eğilimi gösterecekler ve biz bu kültürel alandan da yoksun kalacağız.
Müfredatı bile onlar belirleyecek bu sefer de tabii.
Onun için milli bir konu.
Milli bir konu aslında diye toparlayalım. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Cep TV stüdyolarına geldiniz. Süre ne kadar da hızlı geçti. Gözlerinizden daha söyleyeceğim çok şey var gibi bakıyorsunuz ama inşallah başka bir programda tekrar sizi ağırlamak isteriz.
Çok teşekkür ederim. Yani popüler haber ve popüler kültür dışında böyle ülkenin sorunlarını ve sıkıntılarını dile getirdiğiniz için ben de teşekkür ediyorum. Bizim amacımız bu projeyle ilgili kamuoyunu bilgilendirmekti. Ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, Cep Televizyonu ekranlarında Memleket Masası'nda bugün eğitim kartı konuştuk. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.